Hepinize selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. One Man Squad oynuyoruz arkadaşlar. Uçağımız Rozhok üstünden geçiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Rozhok'u temizleyip full rush yapıp bol killi bol maçlar dönmesini çok çok ama çok istiyorum. Öbür el bir talihsiz yaşadım. Elimde A V M vardı, hologram vardı, M X dokuz vardı. Üçünü baydım ama birisini bayamadığım için de sıfır leşim var. Çok şanssızlık yaşıyorum arkadaşlar. Eğer öyle şanssızların olduğu videoları atmamı istiyorsanız lütfen like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şu an bakalım bir gelen giden var mı? Gelen giden gidiyor. Aa vallahi iki kişi var, tamam. Tamam. Onlar büyük ihtimal kar. Oha ne babacım, ne gelen iki kişi? Gelen kaç kişi var sen biliyor musun? Vallahi. Dur, onun çok güzel baydım. Çok güzel baydım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Scope'um olmaması beni çok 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 kötüledi. Acil onun üstüne doğru gitmem lazım arkadaşlar. Büyük ihtimalle vardır onun, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Şuradan şöyle. Neyse arkadaşlarını bekleyeceğim ama benim inşallah kilimi çalmazlar. Reis üstünden. Neredesin lan? Dur. Aa, bu benim kilimi büyük ihtimal çalacak gibi hissediyorum ben. Bir saniye beyefendi, sizin oradan alabilir miyiz? Çok güzel. İyi gidiyoruz. Şöyle. Sol tarafta bir A K ile bir beyefendimiz var. Şöyle. Oraya doğru bir pushlayacağız. Burada kaç kişi atladı bilmiyoruz ama herhalde burada bir yerlerde olduğunu. Ne yapıyorsun lan? Irkı kırık. Seni öldürmem lazım çünkü elinden A K M'm var. A K M'ni bir alabilir miyim? Az kaldı, göreceğiz gibi herhalde inşallah. Aa! Aklımı aldım be. Vallahi billahi aklımı aldım. Mini mutant. Ee, şu minini alırım. Canımın içi. Onu orada gördüm, onu orada gördüm. Vallahi kolsuzluğum tuttu, Allah kahretmesin. Şu var ya, kesin nişancıyla ya. Hiçbir zaman bu işi beceremiyorum ya. Neyse birazcık bir soldaki adam. Aa vallahi onu da onu da. Kanka bitirmem lazımdı. Aa onu da gördüm. Çok güzel bakıyordun da onu da almak istemiş. Şuraya aa, bombamız yok. Bomba yok yani. Ne, ne yapacağız şimdi? Sis var. Vallahi oraya oynayacağım da nasıl oynayacağım ben de şu an gayet bilemiyorum. Bakıyor inşallah bir yerlerden çıkacak.
Şöyle oynayayım ben de. Yani lütfen beni uğraştırmayın. Orada iki, iki farklı takım var büyük ihtimal. Oy, canım nasıl yaptı lan? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Orada bir, biriniz daha var ama onu da gördüm sanki. Görü var orada biriniz daha ya. Evde mi biriniz var? Bir, bir yerde biriniz var. Bir şuraya ben bir sis atayım da. Ne olur ne olmaz. A K M, A K M mermisini alırız. A K M candır. Bu evde miydi? Nerede? Burada iki kişi olduğunu yani tespit ettim ben burada iki kişi olduğunu da. Neredesin acaba? Acaba? Ama bunu öldürmüşler lan. Bunu öldürmüşler. Şu anlık e, karşıda birileri vardı. Yani uğraştırmayın diyorum ama uğraştıracaksınız herhalde. Burada kimsecik yok arkadaşlar. Neyse. Hızlı bir şekilde şu arabamıza binelim. Buradan bir toki yapalım. Oradan varsa fişek yoksa eyvallah. Hızlı bir şekilde devam edelim. Herhalde kimsecik kalmadı. beş kişi indiğini gördüm. Bazıları ölmüşler. Neyse sorun yok. Şuradan şu silah için mermiyi alalım. Hızlı bir şekilde yolumuza koyulalım efendim. Abicim vallahi sesler geldi. Hızlı bir şekilde şöyle sesler gibi biliyordum zaten school'da adam olduğunu da bu kadar bu kadar olacağını tahmin edemedim ama gümbür pata çuta çuta pata vuruyorlar vallahi. Direkt orada pushlayabilirim her an. Bilmiyorum, şu an bir duruma bakayım bir. Ha yapma yapma yapma. Oha adam nasıl, oha. Nasıl öyle bir girebildi be? Allah, toku çok karışık vallahi, çok acayip şekilde karışık toku şu an var ya, yani çok çok pis pis acayip hakkından fazlası. Bana işte scope vermiyorsun oyunlarda, bana scope vermiyorsun. Sonra beni rezil rüsva ediyorsun ya. Vallahi oraya oyun oynayacağım, yapacak bir şey yok. Böyle biçilmişler kardeşim. Oraya doğru oynayalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle bayarsak kime nafile kime. Ama şu Rezon'un geçmesini, yani Rezon'da da korkum. Vallahi korkuyorum Rezon'dan da.
Arabaya gelmesin, gözünü seveyim. Arabaya gelmesin. Hadi hadi babacığım. Hadi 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 hadi. Vallahi rezon geçti arkadaşlar. Oraya bir güzel bir darlamam lazım. Onları killeri bol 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 killeri var büyük ihtimal. İntikam intikam. Aşağı mı atlayacak? Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Bak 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 ırzı kırağa bak sen. Allah'ım oyun dondu. İniyorlar. Oyun niye bu kadar çok donuyor ya? Yapma. Ah babacığım bir pompalım. Tekrardan şu eve gireceğim şöyle bir şekilde. Kaçmam lazım. Kaskım yok. Birazcık mermi. Bir baygın yapıp oraya pushlayacağız inşallah. Yok bunlar bana göstermeyecekler de. Ne yapabiliriz gösterme. Gel. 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 Gel bekliyorum gel. Allah. Allah. Ne oldu be? Ulan salak salak hareketler yapıp yaptırıyor. Seni de gördüm. Son alana da Allah rezon. Re Birisi daha geliyor. Bot muydu lan o? O da gitti. Allah'ım. Arkadan biri sıktı gördüm onu. Onu sıkanı gördüm.
Ne yapıyorsun bot? Ne yapıyorsun? Aklımı aldım be. Aklımı aldınız ya. Gerçekten şu an ne olduğunu bilemiyorum. Ne olduğunu vallahi bilemiyorum. Şunu acil acil. Bir scope. Scope tarzı dört x alabiliriz. Şöyle lütfen. Fazla loot yapmayacağız arkadaşlar. Gereken ekipmanları alabiliriz. Orada, oradaki ortadaki adamı da lootlayacağım. Çünkü kaç saniye sonra dört x'e kavuştum. Vallahi inşallah güzel. Bu devam kalan sayısına lütfen sakın ha bakmayın. İnşallah tamamlayacağız arkadaşlar. Güzel bir kill. Güzel bir ee, şey. Üstten oynayacağım. Bilmiyorum kaç kişi. Önce bir göz hesap et. İndiler mi gittiler mi ki acaba ya? Ha vallahi gördüm büyük ihtimal. Vallahi o da gitti abicim. Bir kişiymiş herhalde büyük ihtimal. Y P K Koçak mı? Koçak, Koçak. Bilmiyorum. Onda iyi bir şey var gibi hissettim hızlı bir şekilde. Ona da doğru şöyle bir yükseleyim. Susturucunun faydaları. Allah vallahi kar alacağım abicim hızlı şekilde. Şu dört x'i at abi. dört x at. dört x at. Tamam. Şuradan bakayım bomba sis sis alalım. Hiçbir şey almadan tekrardan yolumuza koyulalım arkadaşlar. Basıp gaza gidiyoruz. Haydi bakalım. Abi şöyle şu taraflara bir yerlere drop düştüğünü gördüm. Görmedim değil. O drop'u alırsak bir haven verirse ve Groza verirse derken almışlar büyük ihtimal. Almışlar. Almışlar benim drop'umu. Vay le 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 vay le le vay. Tam oraya doğru şöyle giderken arkadaşlar bir kasmalar falan filan yaşanıyor acayip şekilde. Bilmiyorum, bakacağız İnşallah. Drop'u drop çok sıkıntılı yerde ama bu drop'u almayacağım, gideceğim. Evet, drop'u almaya gelenler olabilir. Bir köp bir kastı. Kasıntılar mevcut ama nereden ne geleceği şu anlık bilemiyorum.
Kasıyor şu anda. Allah'ım bu adamlar nerede? Vallahi adamları bulamıyorum. Adamlar nerede olabilir ya? Kocaman alanda on üç kişi, yapma gözünü seveyim ya. Neredesiniz? Ela gözlüm neredesiniz? Allah. Bir benzin bitme sinyali veriyor araba. Veriyor. Babacım burada durmak zorundayız. Yani senin de iyiliğin için, benim de iyiliğim için. Çünkü benzin bidonu bulmak zorundayız. Zorundayız. Ve drop'u A V M'siz bitireceğiz gibi. Allah'ım benzin bidonu. Benzin bidonu. Allah'ım bana lütfen adam bitmesin. Vallahi millet büyük ihtimal pusuyor öyle. Lütfen bize bir benzin bidonu verebilecek. Aha vallahi benzin bidonu verdi. Şunu atayım. Şu benzin bidonu almam lazım. Şunu da içeyim hatta bir tane daha. Aldık, çok güzel. Devam, yolumuza gidebiliriz tekrardan arkadaşlar. Vallahi şöyle Pochinki tarafına bakacağım abicim hızlı bir şekilde. Çünkü gelen giden yok. Aslında şuradaki arabayı alsaymışız iyi olabilirmiş yani. Bu arabayı biz niye görmedik anlamadım. Şöyle hızlı bir şekilde arabamıza Pochinki'ye gireceğim. Aynı benzinler varmış. Niye aldım ben de bilmiyorum da belki o araba hasar yemiş olabilir diye. Pochinki'ye doğru gideceğim çünkü alan ne bileyim bir yerlerde bitecek. Nerede biteceğini ben de bilmiyorum. Or buralarda bir yerlerde bitiyor alan. Ve kalan sayımız hala on üç on dört kişi. Şu, şu duvarı alacağım. Şu duvarı alayım. Hala kasıyor. Acayip kasıyor derken büyük ihtimal adamların nerede olduklarını ben gördüm. Sizler de görmüş. A V M'si var. Val Allah! Ranay, Rinay. Allah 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 Allah. Şimdi bunlara üstten oynayacağız. Öncelikle üstten oynamamın nedeni Allah'ın ırzık.
Oha. Sakın ha böyle bir hata yapma be. Allah'ım ya. Canım öbürünün canı, ikisinin canını da bir yaptıydım ya. Neyse. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz bu videoyu atacağım çünkü çok güzel maçlar döndü. Bol aksiyon yaşadık. Lütfen devam için lütfen like atıp ve on bir leş bin yedi yüz altmış dört hasarla sekizinci sırada olduk. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.